Aşkıyla tutuldu bana. Ben de sevilmeyecek adam değilim. Güzel adamım bir kere. Maaşım var, emekliliğim var, sigortam var.
Git yatağına yat lan. Laf dinleme burada. Cigarasızlıktan kafam tuttu şerefsizim.
Hadi bakalım onbaşı, yavaş gidiyorsun.
Daha onbaşı olamadık. İş yok onbaşılıkta zaten. Oh! Sen aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim. Sesim de çok hoştur. Okuyacağım bak dinle, tamam mı? Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır, dılo dılo yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır, dılo dılo yaylalar, komşu kızını zapt eyle, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar, bizim oğlan aşık.